Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugünkü videomda arkadaşlar size Counter Strike bir nokta altıyı nasıl Android'e yüklersiniz onu göstereceğim. Ee, arkadaşlar ilk önce aşağıda verdiğim linkten Talat Demirci zip dosyamızı indiriyoruz. Ee, ondan sonra arkadaşlar bize Google Play'den indirmemiz gereken bir ZArchiver uygulaması var. Şu yeşil olan ZArchiver. Bunu yüklüyoruz. Ee, bu R A R dosyalarını açıyor. Bu olmazsa oyun açılmaz asla. R A R olduğu için dosyamız onu açacak. İndirme tamamlandı. Dosyayı indirdiniz. ZArchiver'e giriyorsunuz. E, ZArchiver'de zaten dosya direkt Download'a gelecek. Download'a girdiğinizde e, gördüğünüz gibi Talat Demirci Counter Strike bir nokta altı High Life Mod Full Zip var. High Life'ı da vermiş. Arşiv aç diyoruz. Burada cache var. Menü oku var. Ne ararsan mevcut tıklayın hemen. O ikisini cache'i bakın arkadaşlar, cache'i kopyalıyorum. Ana dizine gidiyorum. Şurada tutkal resmi, tutkal kutusu oluyor. Ona benzer bir şey var. Şöyle şurada. Gördüğünüz gibi tut, basılı tuttum, gösterdim. Ona basıyorsunuz bir kere. Çıkartılıyor diyecek. Ben önceden çıkardığımdan çıkartmayacağım. Ee, şöyle şu ana dizine çıkarttıktan sonra, yapıştırdıktan sonra e, gelecektir cache zaten. Gördüğünüz gibi cache burada. Cache'e giriyoruz. E, buraya dikkat edin arkadaşlar. E, Just, Just Strike Valve var. Onları eliyoruz. Bir de Engine Log Taj, onlar, o ikisini de eliyoruz. Bu dördü işimize hiç yaramıyor. Bize gerekli olan C S on altı bir çekirdekli, C S on altı iki çekirdek ve Cache üç D Android var. Bu Cache üçte High Life arkadaşlar. Bunu da size bildireyim. Ee, eğer telefonunuz veya tabletiniz iyiyse iki çekirdekli cihaz A P K'yı kurun. Eğer düşükse bir çekirdekli cihaz A P K'yı kurun. Benim düşük olduğu için bir çekirdekli kuruyorum. Burada aç var. Aç'a basıyorsunuz. Direkt önünüze gelecektir. Ben önceden yüklediğimden yüklemiyorum. Cache'i de aynen böyle aç diyorsunuz. Önünüze gelecektir. Ben yüklemiyorum tabi. E, bir çekirdekliği ben kurdum. Çıktınız. Oyun böyle C S on altı Client ve Cache üç D diye gelecek. E, C S on altıya girdiğinizde şöyle C S on altıya bastınız. Girdiniz, en altta Launch C S on altı diye bir şey var. Ona bastınız, sizi oyuna e, koyacaktır. Yani hiçbir şeye dokunmayın. C S on altıda da Cache üç D'de de en altta Launch diye bir şey var. Ona basıyorsunuz.
Ve oyuna giriyoruz. Atıyor sizi konsol diye biliyorsunuzdur yani. Lan oyunu falan diyorsunuz. Yeni oyun giriyorsunuz işte. Ee, ve oyuna girdiğinizde bot menü diye bir yer var. Bot menü diyorsunuz. En yukarıda add bot diyorsunuz. Ve iki şeyler var. Counter Strike, add bot Counter Strike var. Counter T var. O Counter Strike e, oyuncu atmak istediğiniz yer, şey. Mesela beş tane Counter Strike mi atmak istiyorsunuz? beş kere bot menü add bot Counter Strike add bot, işte öyle Counter Strike yaparsınız. Teröristler öyle. Ee, böyle arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.